Hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Durum iki bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Güzel şut. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gole susamış gibi saldırıyor. Oyuncu dondu. Kafasıyla vurdu. Oradan golü var. Maçta şimdi maç şimdi üç iki. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve top ağlarda. Güzel şut. Bu beraberlik bozulacak mı? İyi vurursa gol olur. Bu gole şapka çıkar. Her şey henüz bitmedi. Beraberlik için baskı var. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olmaz. O da ne? Kale buzlandı. Oradan golü var. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Top kendi ağlarında. Ayağının içiyle vurdu. Kendi kalesine attı. Artık son düdük bekleniyor. doksan saniye sona erdi. Futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Güzel şut. Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Vücudunu siper ediyor adeta. Maç bir bir. Havadan vuruş. Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Kafayla şut çıkardı. Direkten döndü. Bu kez kafayla gol. Maç bol gollü başladı. Top ağlarla buluştu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Mükemmel bir kafa golü. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. kırk beş saniye, skor dört dört. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Top direğe çarptı.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bir gol maça tekrar maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Durum beş beş. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Direk kayboldu. Maç şimdi altı beş. Oradan golü var. Top buzla. Sub-Zero misali buzlandı. Şansını kafayla denedi. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Gol! Güzel şut. Maç bitmek üzere. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Ve maç bitti. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Ceza sahasına doğru. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafayla topu uzaklaştırdı. Golü engelledi. Kendi ceza bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafasıyla vurdu. Oradan golü var. İşte bu kadar. İyi vurursa gol olur. Süper güçle kendi kalesine attı. Yukarıdan gol peşinde. Çok fazla savunmada kalıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Yine alt tarafa doğru vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Harika kurtardı. Her şey henüz bitmedi. Kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Ve gol! Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Ceza sahasına doğru savunmaya çekildi. Bu gole şapka çıkar. Görünmezliği buldu sanki. O nasıl bir şut? Maçta son on saniye. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Maçta son beş saniye. Ve maç bitti.